Merhaba arkadaşlar. Gençler, bugün Brawl Stars ile ilgili yaşadığınız problemler varsa çözüm yolu göstereceğim. Brawl Stars oyundan atma sorunu, Brawl Stars dükkana girememe sorunu, Brawl Stars donma sorunu. Arkadaşlar, bu sorunlarla ilgili çözüm yollarını söyleyeceğim. Ama söylemeden önce abone olup bildirimleri açarsanız sorularınıza tek tek cevap veririm. Çözümler. Arkadaşlar, Brawl Stars oyundan atma sorunu, donma sorunu ve dükkana girememe sorunu ile ilgili şu çözüm yollarını deneyebilirsiniz. Birinci, interneti kapatıp açın ve yeniden giriş yapın. İkinci, oyun izinleri kapalıysa oyun izinlerini açın. Üçüncü, oyun güncel değilse oyunu güncelleyiniz. Arkadaşlar, genellikle çözüm yolları bunlar. Eğer sorun düzelmezse yorumlarda yardımcı olurum. Bu konu ile ilgili iki video yaptım, onları da izleyebilirsiniz. Takipçilerim de bu sorun ile ilgili birkaç yorum yaptı, onların da verdiği çözümleri deneyebilirsiniz. Ve genellikle çoğu kişi oyun ekranının yetmiş dokuzda kaldığını söylüyor. Siz de bu sorunu yaşıyorsanız yoruma yazınız, cevap veririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz gençler.